Merhabalar sevgili dostlar. Bir hafta sonu yayınına hoş geldiniz. Bugün olabilecek bir erken seçimin emarelerini değerlendireceğiz ama aslında olabilecek değil, kesin olarak olacağını düşündüğümüz bir erken seçim. Ne zaman olacağı kesin değil ama erken seçimin olacağı kesin. Bu yıl içerisinde olmasa da önümüzdeki yıl içerisinde erken seçim ihtimalinin çok güçlendiğini görüyorum ki biliyorsunuz düzenli izleyenler, düzenli takip edenler biliyorlar. Ben erken seçimi en erken 2027 yılında bekleyenlerdendim. Ancak bu sene olmasa da önümüzdeki sene erken seçim ihtimalinin %90'a yaklaştığını söyleyebiliyorum artık. Erdoğan ve Erdoğan'ın yanındakiler bir geçiş planı içerisindeler. Bence Erdoğan'ın bu sene, sonraki sene ya da sonraki sene yapılacak bir seçimi kazanma ihtimali çok zayıf. Erdoğan kazanma ihtimalinden daha çok kaybetmeyi yönetmek istiyor. Ona göre bir seçime gidecek. Bence Erdoğan kaybetmeye ayarlı olmasa da mağlubiyeti de yönetebilecek bir hale getirdikten sonra Türkiye'yi bir seçime gidecek. Bu arada buradaki beyaz saçım çok dikkatimi dağıttı ama yaşlanıyoruz galiba. Biz gene de gündemimize dönelim. Ne diyordum? Erdoğan kaybetmeyi yönetebileceği bir iklimde seçime gitmek isteyecek ve muhtemelen de önümüzdeki yıl böyle bir seçime gidecek. Elbette ki kaybetmeyi hedeflemeyecek, elbette ki kazanmayı hedefleyecek. Ancak benim tahminim, eğer anketler ve seçim, eğer siyaset pozisyonlanmaları böyle devam ederse Erdoğan muhtemelen Cumhurbaşkanlığına aday olmayacak. Kendi yerine başka birisini aday edip parti genel başkanlığına devam edecek. Böylece geçişin biraz daha yumuşak olmasını hedefleyecek. Çünkü Erdoğan partisinin genel başkanı olarak seçime girdiğinde de yerine başka bir cumhurbaşkanı adayı gösterdiğinde de 200'ün üzerinde milletvekili kazanabileceğini biliyor. Bugünkü Erdoğan'ın ve partisinin oy oranları 25-30 bandındayken yapılan bütün anketlerde ve bütün simülasyonlarda bile AK Parti'nin milletvekili sayısı en az 220 olacak gibi gözüküyor. 220 milletvekiliniz var ise kimse sizi yargılayamıyor.
Asıl işin önemli kısmı, kritik kısmı burada. Erdoğan'ın elinde yapabileceği çok bir şey yok. Erdoğan'ın iki tane senaryosu var. Bunu biliyoruz. Bir, ya çok daha sert olacak, çok daha otoriterleşecek ya da çok daha yumuşak olacak, biraz daha demokratlaşacak. Bunların hangisini yaparsa gitmez, hangisini yaparsa gider. Hangisini yaparsa gider. Gidecekseniz seçime doğru ne yaparsınız? Gideceğinizi biliyorsanız kinleri, nefretleri azaltmaya çalışırsınız. Bence Erdoğan yumuşamaya çalışacak. Demokrat gözükmeye çalışacak. Zaten yaşadığımız süreçte bunu gösteriyor. Peki kime karşı yumuşayacak? Peki kime karşı yumuşayacak Erdoğan? Erdoğan belirli bir süre önümüzdeki seçim dönemine kadar arkadaşlar muhalefetin ana muhalefet hariç olan kısımlarına karşı yumuşak bir tavır alacak. Ana muhalefete ise daha sert bir tavır alacak. Seçimden hemen önce seçim kararı verdiğinde de bence iki tarafa karşı da yumuşamaya devam edecek. Erdoğan bugünden neden sertleşemiyor? Çünkü Erdoğan bugün baskıları artırdıkça bu baskıları artırmanın ona oy oranı olarak bir faydası olmayacağını artık görüyor. O yüzden Erdoğan'ın yeni hedefi baskı yapmak, muhalefete baskı yapmak, baskıları artırmak değil, muhalefetin en azından bir kısmıyla yumuşamak. Niye tamamıyla? Niye tamamına adil davranmayacak? Niye CHP'yi yeniden düşmanlaştıracak derseniz, çünkü Erdoğan demokratlaştıkça kendi kurumlarını yönetemez hale geliyor. Kendi kurumlarını yönetemez hale geliyor. Ki elinde zaten çok fazla bir kurum da kalmadı. Erdoğan'ın elinde yargı ve polisten başka bir şey olmadığını biz son 19 Mart'ta yaptıklarından sonra anladık. Sizlerin de anlamış olması lazım. Erdoğan'ın elinde iki tane kurum var. Birisi yargı, birisi polis. Hükümetlerin bu ikisine sığınması, bu ikisi üzerinden siyaset yapması ve siyaseti dizayn etmesi tam bir zavallılık halidir. Artık kaybediyorum, başka hiçbir şeyi yönetemiyorum demenin uygulamalı gösterilmesidir.
Niye elinde başka kurum kalmadı diyoruz? Bakın, diplomayı iptal etti ama diplomayı ancak kendi atadığı akademisyenlerin üniversite yönetim kurulunun kararıyla iptal edebildi. Üstelik de kendi medyalarında o insanları kardeşin de işte şucuydu, senin kardeşin de Gezi'ye katılmıştı, yani siz de ömür boyu hapisten çıkamazsınız diyerek aldırabildi. Gene arkasında yargı gücüyle bunu yapabildi. Bu sefer yargıyla tehdit etti. Savcı alenen bir tehdit yazısı gönderdi. Ancak öyle çıkartabildi. Ancak öyle çıkartabildi. Dediğim gibi elinde sadece yargı ve polis sopası var. Elinde bir partisi yok Erdoğan'ın. Bunu Mümtazer Türköne çok güzel yazmış mesela geçtiğimiz hafta. Elinde Erdoğan'ın bir partisi yok. AK Parti artık teşkilat olarak çalışmıyor. AK Parti artık rant ve kadro dağıtma makinası olarak çalışıyor. Başka hiçbir şeyine yaramıyor Erdoğan'ın. Elinde bir partisi yok Erdoğan'ın. En önemli kısmı da, en önemli kaybı da bence bu. Elinde bir partisinin olmaması, bir teşkilatının, bir örgütünün artık olmaması. Erdoğan'ın elinde bu olmayınca halka kendi söylediklerini anlatabilecek bir mekanizma kalmıyor. Elinde Mümtazer Türköne'ye atıf yaptık madem, oradan devam edelim. Elinde gerçekten etkili olan, saygın olan, insanların inandığı, güvendiği bir medyası yok. İnsanların inandığı, güvendiği bir medyası yok. Elinde Erdoğan'ın argümanlarını anlatabilecek, insanların da bu adam karakterlidir, doğruya doğru, yanlışa yanlış diyor veyahut da bu kadın dediği bir tek kamuoyu oluşturucusu insan yok, yorumcusu yok. Önceden AK Parti kadrolarında ya bu adamı sevmeyiz ama dürüsttür, yalan söylemez. Bu adamı sevmeyiz ama çalmaz. Bu adamı sevmeyiz ama bak tutarlıdır söylediğinde diyebileceğimiz çok fazla siyasetçi vardı. Şimdi artık o da yok. AK Parti'nin o makineleşmiş kadroları, rant ve kadro dağıtmak üzere makineleşmiş kadroları askerlik yapanlarınız bilir. Erdoğan'a sancak selamı, cephe selamı vermekten başka hiçbir şey yapmıyorlar. Erdoğan yüzünü nereye dönüyorsa onlar da hazır ol da yüzlerini oraya dönüyorlar. Erdoğan hangi argümanı savunuyorsa onlar da aynı argümanı savunuyorlar. Hiç eleştirilmemek çok kötü bir şeydir.
Hiç eleştirilmezseniz kendi kadronuzun içerisinde sizi seven, sizinle birlikte siyaset yapan, size angaje gazetecilik yapanlar tarafından bile hiç eleştirilmezseniz, halk sizi eleştirdiğinde o kişiler çok etkisiz hale düşer. Çöp olurlar ki çöp oldular. O yüzden Erdoğan hiçbir şeyi yönetemiyor. Kadrolarını yönetemiyor. Erdoğan ancak sertleşerek belirli bir miktar bürokratı elinde tutabilir. Bunun için de Erdoğan bir tarafa yumuşama, bir tarafa daha da baskıcı davranacak. Peki günün sonunda ne olacak? Günün sonunda ne olursa olsun seçime gidecek. İster demokrat olarak seçime gitsin, ister diktatör olarak seçime gitsin. Her şekilde de kaybedecek. Kaybettiğinde de Erdoğan partisinin başında kalacak. Erdoğan bugün razı edebilse, Devlet Bahçeli'yi bugün razı edebilse biz belki de önümüzdeki seçimde Cumhurbaşkanı değil Başbakanı seçeceğiz. Parlamenter sisteme geçeceğiz belki de. Belki de Erdoğan Bahçeli'yi razı edebilecek. Bunu bilmiyoruz. Bunu bilmiyoruz. Erdoğan Bahçeli'yi şuna da razı etmeye çalışabilir. Sembolik Cumhurbaşkanlığına razı etmeye de çalışabilir. Ancak burada şöyle bir sıkıntı var. 7 Haziran 1 Kasım arasında yaşananları insanlar hatırlıyor. Erdoğan sembolik Cumhurbaşkanlığına katlanamaz. Partisinin bir koalisyonun içerisinde olmasını Erdoğan 7 Haziran 1 Kasım arası engellemişti. Erdoğan bir koalisyonun içerisinde ancak kendisi genel başkansa ve Cumhurbaşkanı değilse partisinin Anavatan Partisi gibi %1'lere, bir seçim sonra %1'lere düşmemesi için hükümetin bir tarafından tutunmak için bunu yapabilir. Ya da ikinci seçenek şu olabilir. Erdoğan seçimden sonra eğer hiçbir parti 300 milletvekilini geçemiyorsa ki geçememe ihtimali çok büyük, Erdoğan o zaman şunu diyebilir: Milli Mutabakat Hükümeti kuralım. Hatırlarsanız Erdoğan bunu sıkıştığında bir kere söylemişti. Erdoğanist yorumcular bunu 2-3 ay boyunca dillendirmişlerdi. İstanbul seçiminin kaybedilmesiyle yenilenmesi arasında. Fakat toplumdan ve CHP'den yüz bulamamışlardı.
Yüz bulamamışlardı. Erdoğan 7 Haziran'da kaybedip tam bir milli mutabakat hükümetine dönülebilecek fırsat varken bunu yapmak yerine kaos dayatarak 1 Kasım seçimlerini kazanmıştı. Şimdi kaos dayatarak kazanamıyor. Artık kaos dayatarak, baskı yaparak da kazanamıyor. O yüzden Erdoğan'ın ben muhalefetin belirli kesimlerine, bunun da en önemli iki ayağının DEM Parti ve İYİ Parti olacağını düşünüyorum. İkisiyle birden iyi geçinmeyi nasıl başaracak? Ben de merak ediyorum ama hedefinin bu olacağından eminim. CHP'ye baskılar yapacağı, yeni düşmanlar yaratacağından eminim. Çünkü her rejime mutlak bir düşman gerekir. Fethullah Gülen öldü. PKK silah bırakacağını açıkladı. Bir terörsüz Türkiye projesi yürütüyorlar. Bir terörsüz Türkiye projesi yürütüyorlar. Makul olan, mantıklı olan böylesine bir projeyi getiren hükümetin bel bağlamış bir ittifakın yapması gereken makul olan şey nedir? Her alanda yumuşamak, rakiplerinizi hapislere atmamak, değil mi? Muhalefet partilerini, ana muhalefeti boğmaya çalışmamak. Fakat biz Erdoğan'ın son konuşmasında ne duyduk? Erdoğan'ın son konuşmasında CHP'yi Ekrem İmamoğlu üzerinden dışarıdaki istihbarat örgütleriyle bağlantılı, bakın ajanlık faaliyeti yürüten diyor, cemaatlerle, dini cemaatlerle birlikte iş tutan, Türkiye'nin her yerine hatta dünyaya yayılmış bir suç şebekesi olarak tanımladı. Şimdi bunun için Erdoğan'a ne gerekli? Düşman var. CHP, Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Özgür Özel, Kemal Kılıçdaroğlu. İstemediği kadar düşman figür bulabiliyor, başat düşman. Bir de o düşmanların yanına bir terör örgütü eklemesi gerekiyor. Kimi ekleyebilir? Tırnak içerisinde FETÖ diyecek. Öldü. Öldü. Devlette de bir etkinliklerinin kaldığına vatandaşı inandıramıyorsun ki kaldılarsa bile hepsiyle geçmişte siyaset yaptın. İnandırıcı değil. PKK dese, PKK ile sen barıştın. Kardeşim senin barıştığın örgüt terör örgütü sıfatından bir anda çıkıyor da Çıkıyorsa sen CHP'yi nasıl PKK'lılıkla suçlayacaksın? Suçlayamazsın. O zaman yeni bir düşman lazım ve bu düşman yine bir cemaatin içinden çıkacak. Süleymancılar. Erdoğan Süleymancılarla evvelden ezelden pek de iyi geçinemezdi ama Süleymancıların liderlerini AK Parti'den milletvekili yaptı. Süleymancılar cemaati biliyorsunuz geçmişte çok eleştirdik, hala da çok eleştiriyoruz. Cemaatlere, tarikatlara karşıyız. Tamamının kapatılması gerektiğine inanıyoruz. Tamamının mal varlıklarına el konulması gerektiğine inanıyorum. Bunu da söyleyeyim size. Fakat buradaki tutarsızlıktan bahsediyorum. Bakın, Süleymancıların yurtlarında çocuklar öldü değil mi? Aladağ'da, yangında. Çok eleştirildi. Hemen kapattılar davayı. Niye? Çünkü o zaman Süleymancılar Erdoğan'a oy veriyordu. Süleymancıların bir kısmı, o da tamamı değil, son iki seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermeye başladılar. Özellikle de son yerel seçimlerde Süleymancılar neredeyse bütün büyük şehirlerde Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verdiler. Bir anda ikinci kez yaşanıyor bu. Alnı secdeli kardeşlerimiz terörist ilan edilmeye başlandı. Medyada bunun altyapısını yapmaya başladılar biliyorsunuz. Medyada bunun altyapısını başladılar. Erdoğan Süleymancıları tıpkı nasıl ki Fethullah Gülenci Nur cemaatini Fethullahçı silahlı terör örgütü olarak ilan ettiyse Süleymancıları da büyük ihtimalle öyle ilan edecek. Süleymancılar ve Cumhuriyet Halk Partisi bir tarafta ki aradaki o Atatürkçü ve Cumhuriyetçi minor partilerin seçmenleri CHP'ye ve adayına oy vermesin diye Zafer Partisi'nden bahsediyorum. Tarikatlara, cemaatlere karşı İYİ Parti'den bahsediyorum. Tarikatlara, cemaatlere karşı ve diğer küçük partilerden bahsediyorum. Bunların seçmenlerinin Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayına oy vermemelerini sağlamaya çalışacak. DEM Parti'yi zaten yanına alarak o seçmeni gri alana çekmeyi hedeflediğini gösterdi. Şimdi de Cumhuriyet Halk Partisi'ni Süleymancılarla birlikte iş tutmakla suçlayacak.
Süleymancıları da örgüt ilan edecek ve seçime yine aynı senaryo fakat başrolü aynı, yardımcı oyuncusu farklı bir filmle seçime gitmeye çalışacak. O yüzden diyorum ki Erdoğan bir tarafa karşı yumuşayacak, bir tarafa karşı olabildiğince sertleşecek, seçime gidecek, çok erken bir seçime gidecek. Bu sene olma ihtimali de var ama çok düşük. Anayasayı değiştirebilecek orana ulaştığında belki de Cumhurbaşkanlığı seçimi değil, başbakanlık seçimine gidecek. Nasıl bir seçime gidecek, ne zaman gidecek, hangi gün gidecek bilmiyoruz ama en azından 2026 yılında gideceğini ve sertleşerek yumuşayarak mı gideceği tartışmalı olsa da sertleşse de seçime katılacak, erken seçimi yapacak ve erken seçimde bırakacak. Genel başkanlığa devam edecek. Yumuşasa da erken seçimi yapacak. Cumhurbaşkanlığını kaybedecek ve genel başkanlığa devam edecek. Sevgili dostlar, biz görüşlerimiz böyle olsa da halkın merak ettiği konularla ilgili çalıştığımız için Cumhurbaşkanlığı seçim ihtimaline karşı 5 adaylı Ekrem İmamoğlu, Erdoğan, Fatih Erbakan, Selahattin Demirtaş ve Ümit Özdağ'ı değerlendirdiğimiz bu 5 adayın girebileceği bir Cumhurbaşkanlığı seçiminin ilk turunun nasıl sonuçlanabileceğini değerlendirdiğimiz bir simülasyon çalışması yaptık. Bu simülasyon çalışmasında yayınlanmış anketleri her ilin sosyoekonomik ve siyasi durumunu gösteren 41 parametreyi, son 4 seçimdeki seçmen geçişlerini il il yapay zekaya yükledik ve yapay zekadan bu sonuçları Türkiye geneli ve 81 il için simüle etmesini istedik ve bunu 1,5 aylık bir emeğin ardından başardık. Yarın sabah saat 10'da 81 il Cumhurbaşkanlığı birinci tur seçim simülasyonu var. Bu simülasyonumuzda Ekrem İmamoğlu'nun CHP'nin adayı olduğunu varsaydık. Yarın saat 10'da yayınlanacak. Hem kendi ilinizi göreceksiniz hem 81 ilin sonucunu ve Türkiye genelini göreceksiniz. Çarşamba günü Ekrem İmamoğlu, Erdoğan ikinci tur simülasyon sonuçlarını yayınlayacağız. Çarşamba günü onları il il göreceksiniz. Önümüzdeki pazar günü Mansur Yavaş'ın Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı olması durumunda çıkabilecek, aday olabilecek diğer isimlerle 81 ildeki karşılaştırmalarını yayınlayacağız. Pazar günü de Mansur Yavaş, Recep Tayyip Erdoğan, Fatih Erbakan ve Selahattin Demirtaşlı bir seçim simülasyonu yapacağız. Orada Ümit Özdağ'ı koymuyoruz. Dörtlü olacak o seçim simülasyonu. Çünkü Mansur Yavaş'ın CHP'nin adayı olması durumunda bir önceki seçimde onu adaylığa davet eden Ümit Özdağ'ın aday olarak çıkmayacağını düşünüyoruz. Daha gerçekçi olması açısından 4 adaylı bir seçim simülasyonu yapacağız Mansur Yavaş'la ilgili. Esasen biz yaptık, bizde sonuçları var ama o da önümüzdeki pazar yayınlanacak. 2 hafta sonraki pazar günü ise 81 il siyasi partilerin alabileceği oylar, 81 ilde kazanacakları milletvekilleri ve oluşabilecek meclis tablosunu sizlere sunacağız. O yüzden lütfen kanalımıza abone olun. Çok fazla emek harcıyoruz. Gözlerimden anlaşılıyordur. Hayatımda hiç alkol tüketmemiş birisi olarak son 2 ayda alkolik gibi gözlere sahip oldum. Sürekli bilgisayar başında çalışmaktan. Emeğimize saygı ve bizi cesaretlendirmek için lütfen abone olunuz. Yayınları kaçırmamak için de lütfen bildirimlerinizi açınız. Kendinize çok iyi bakın.